İnsan neden takım tutar? Bak hayatta her şeye aklıma yatan bir cevap bulabiliyorum ama neden Galatasaray'ı tuttuğumu bilmiyorum. Samsunsporlu ve Trabzonsporlu arkadaşlar "Şehrinizin takımını tutmanız gerekiyor" türünde öğütler veriyorlar ama bunu pek anlamlı bulmuyorum. Zoraki bir yönlendirmeyle hiçbir seçim hakkı olmadan sırf Samsun'da doğdum diye -ki bu da benim tercihim değil- neden Samsunspor'u tutayım? İnsan nerede doğarsa doğsun dinini bile tercih edebilirken futbol takımı konusunda böyle radikal bir zorlama gerçekten çok anlamsız. Hatta benim Romanyalı samimi bir arkadaşım vardı ve kendisi fanatik bir Juventusluydu. Yani bir İtalyan takımını tutuyor. Bence bu da olabilir. Yani bir insanın kendi ülke sınırları dışında bir takım tutmasına engel nedir ki? Ama soru başka. Neden takım tutuyorum? Bu takımdan maddi hiçbir çıkarım yok. Manevi olarak da her zaman mutlu etmiyor. Mutluluk garantili değil. Kaybettiğimiz maçlarda üzülüyorum. İnsanlığı iyiliğe götürecek bir oluşum falan da değil. İdeolojik bir tarafı da yok. Alt tarafı bir futbol takımı. Dünyanın en kötü ve en cahil insanı da benimle aynı takımı tutuyor olabilir. Renklere olan aidiyet falan diyorlar ama ben renkleri Galatasaray'la aynı olan Kayserispor ve Göztepe'ye karşı aynı duyguları beslemiyorum. Neyse, sonuç olarak olayın saçmalığını şöyle anlatabilirim. Lig boyunca bütün maçları koltukta uzanarak çikolata ve cips eşliğinde ekran başında seyrettim. Sezon sonu arkadaşım Galatasaray'ın şampiyonluğu için arayarak beni tebrik ettiğinde ona şöyle dedim. Emek verdik be kardeşim.